İşte şimdi gene bizi güzel bir konuşma yapmak için, bizi güzel yerlere götürmesi için Sayın Doğancan Özadlı'yı sahneye davet ediyorum.
Merhabalar. Ay siz ama beklentiyi çok yukarı çıkardınız ya, ben saçmalarsam burada. Orada bir nota sehpası vardı. Hala oradaysa telefonumdaki notlarımı arada bakmak için rica edeyim. Herkese selamlar, sevgiler. Ben Süper FM'de hafta içi 7 ile 10 arası radyo programı yapan Doğancan. Sesimi belki radyolarda duymuşsunuzdur. Çünkü öncesinde başka kurumlarda da çalıştım ve çok uzun yıllardır bu işi yapıyorum. 92 doğumluyum. 31 yaşıma yıl hesabı, yani 3-5 ay sonra aslında tam olarak 31 yaşıma gireceğim ama meslekteki 18. senem benim. Bir türkü vardır, akranlarım pek bilmezler diye öngörüyorum ama bilecek olanlar da lütfen kendini ileri yaşta hissetmesin. Hepimiz gayet enerjisi yüksek ve genç insanlarız. Küçük yaşta aldım sazı elime, dertli dertli vurdum sazın teline diye. O bana yazıldı bence, haberleri yok. Ve radyo benim hayatım. Ben radyo sayesinde bir şekilde var oldum ve kendimi bu iş sayesinde insanlara tanıtabildim. Çok uzun yıl oldu bu işe başlama sürecim ama geri dönüp baktığım zaman gerçekten o kadar silik ki bende birçok şey. Çünkü bu mücadele içindeki eminim birçoğunuz da kendi alanlarınızdaki bu mücadelede geriye dönüp baktığınız zaman ya ben neler yapmışım diyorsunuz ama bu zorlu yolları aslında kat ettiğimiz zaman şu anda mevcuttaki durumun da kıymetini bilerek yaşamak ayrı bir kıymette. Ben ilk başta sevgili menajerim Esra Doğancan böyle bir etkinlik var, davet ediyorlar dedikleri zaman tabii ki seve seve kabul edelim dedim. Başarısızlık hikayelerimizi anlatacağız dedi. Dedim benim yok ama ben ne anlatacağım? Sonra afişler paylaşıldı, konuşmacıları gördüm. Çok kıymetli eğitimciler, çok kıymetli akademik başarısı olan kıymetli insanlar burada. Ha dedim, herhalde benim <laughs> geçmişimi biraz araştırdılar ve açık öğretimi bile bitirmediğimi fark ettim. Sen gel biz burada şovumuzu yapalım. Sen ben o aralar havada uçuşsun, sen de <laughs> açık öğretim bile bitirmemiş adam gel bir biraz gülelim sana diye davet ettiler diye düşündüm. Bu iş gerçekten bana çok şey kazandırdı. Genç yaşımda çok olgunlaşmamı sağladı. Bu iş sayesinde memleketin ve dünyanın birçok yerinde insanla doğrudan temas etmemi sağladı. Az evvel beni takdim ederken söylediğiniz gibi hayal edin bir radyo odası. Ben kendi tarafımda olan kısmı anlatayım size. Bir odanın içindesiniz. Önünüzde bir mikrofon var.
Ama karşınızda bir sürü insan varmış gibi konuşmak durumundasınız. Müsait bir zamanınızda evde yalnızken yapmanızı dilerim. Kendi kendinize birileri sizi dinliyormuş gibi konuştuğunuz zaman deli hissedersiniz kendinizi, değil mi? Bir yerden sonra saçma bir durum çünkü. Ama bu öyle bir şey ki kendi içinde farklı dinamikleri olan ve saçmalamamak gerekiyor, akıcı konuşmak gerekiyor, ilgi çekici olmak lazım, insanları sıkmadan. Çünkü öyle bir şey ki bunun yapılan istatistik araştırmasında bir radyoda dinleyiciyi açtığı zaman o muhabbete en fazla 8-10 saniye tahammül ediyor eğer çekecek olan herhangi bir şey yoksa. Dolayısıyla benim o 8 saniyelik süre zarfında her 8 saniyede olabildiğince zinde olmam gerekiyor. Ve bu benim aslında bilmiyorum Allah tarafından doğduğumda fıtratıma yüklenmiş olan bir şeydi galiba. Bazılarınız eminim sabah uyandığında bir kendine gelmekte zorluk çekiyordur. Ay işte kahvemi içeyim ya da işte öğlen 12'ye kadar ben ayılamam ama bana kimse dokunmasın. Ben de öyle bir şey yok. Sabah 7'de çok uzun yıllardır yayına başlıyorum ve her sabah 5:50 civarı uyanıyorum çok uzun yıllardır ve uyandığımda öğleden sonra 3'te nasılsam uyandığım an haydi bakalım diye kalkıp yataktan yayınıma gidiyorum. Çünkü işimi çok seviyorum. Her gün o mikrofonun diğer tarafında beni dinleyen insanlarla kurduğum bağ gerçekten bana işe yaradığımı hissettiriyor. Bu duygu çok kıymetli ve bu da aslında kendiliğinden gelişti. Ben ekstra bir çaba sarf etmedim. Tabii ki çok emek sarf ettim. 13 yaşında başladım radyoda program yapmaya ve o yaşlarda okul üniformamla beraber çıkıyordum yola. Ödevlerimi lise tabii, <laughs> biliyorsunuz açık öğretim zaten. Ödevlerimi reklam aralarında yapıyordum. Evim Avcılar'da, o zaman metrobüs yok, radyo Kanlıca'da Number One FM'de başlamıştım. Kanlıca'ya gidiyorum 3-4 vesayitle ve çocukluğumu yaşayamadım. Ama iyi ki de yapmamışım. İyi ki de sokakta kayıt altındayız ama iyi ki sümsük it gibi dolaşmamışım. Çünkü şu anda Süper FM'de son 3 yıldır yayın yapıyorum Süper FM'de. Ve geldiğim günden beri şükürler olsun ki hep reytinglerde bir numarada sabah kuşağındaki yayını yapabilme lütfuna ulaşabildim. Ama bu da yok canım, onun için demedim ama şimdi artık şey... Size şimdi konsept başarısızlık hikayeleri ya. Ben bir tedirgin oldum. Çünkü bu olayı çok fazla yapıyorum. Dinleyicilerimle çok fazla şehir şehir geziyorum. Gitmediğim memleket kalmadı. Belki 200'den fazla etkinlik yapmışımdır. Hem belediye salonlarında hem AVM'lerde. Radyodan duyuruyorum 10 gün öncesinde. Adana'da şurada olacağım, şu saatte bekliyorum hepinizi diye. 1000'e yakın insan geliyor. Ve oraya gelen herkes zaten beni tanıdığı için ben orada de desem <laughs> ha diye gülüp bana eşlik ediyorlar. Ama burada tedirgin olmamın sebebi bazılarınız beni tanımıyor haliyle. Beklerken orada sigara içerken soğukta bazı dinleyicilerimle karşılaştım. Bu bana büyük motivasyon verdi. Çünkü biraz gerildim buraya gelirken. Çünkü afişteki o profesör ünvanları benim biraz tadımı kaçırdı. Ben yapamadım bunu.
Ama şey derler ya, canım herkes de okuyacak değil. <laughs> Ben de oradan kendime bir gaz veriyorum ve deneyim sahibi olmadan ilk başta en nihayetinde işverenler diyor ki şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Ben ne yapacağımı da bilmez bir haldeyken bana işte Ramazan ayı boyunca Zincirlikuyu Camii imamıyla dini program sundurdular. Hiç futbolla alakam yoktu. Allah rahmet eylesin Fikret Engin'in gelip anlatması gereken bir maçta bir şey oldu, gelemedi ve yayına 3 dakika var, Doğancan sen anlatacaksın maçı dediler. Ben bilmiyorum yani Rüştü'nün jübile yaptığını geçen sene yayında öğrendim ben bir dinleyicimden. O kadar alakam yok. Bayağı böyle at yarışı gibi bütün formaların numaralarını yazdım. Yanında işte kim oynuyor o formada vesaire falan. Böyle ekrana bakıyorum. Ben 3 numarada bilmem kim koşuyor falan ve saçma sapan. Büyük bir başarısızlıktı bu benim için. Ve genellikle radyo denince muhtemelen bu genel algıdır bence. Ben dışarıdan baktığım zaman bunu böyle görüyorum. Genelde böyle radyoda yayın yapan tipler böyle... Ay tam şeyi söylemek isterdim sadece dinleyicilerim burada olsaydı ama işte profesörler var burada. Genelde radyoda yayın yapanlar bit yavrusu oluyor ya. Anladınız mı? Ben olabildiğince hakikaten Anadolu kültürüyle yetişmiş ve aile bağları görece kuvvetli ve değerlerine sahip çıkan bir genç olarak hiçbir zaman o üslupta olmadım. Yayına bir hanımefendi bağlandığı zaman onunla olan konuşma üslubuma her zaman dikkat ettim. Benden yaşça büyük birisi bağlandığı zaman o edebi takınmayı bildim. Ama işte akranlarımla konuşurken de her türlü edepsizliği yaparak insanları eğlendirmeye çalıştım. Dolayısıyla ben o bit yavrularından değilim. Zannediyorum <laughs> beni bu sebepten sevdiler ve bunca senedir de bu işi yapmaya devam ettik. En büyük radyoda farkında olmadan başarısızlığı, yaptığım başarısızlığı bir anım var. Onu anlatmak isterim size. İzmir Fuarı'nda zamanında Zeki Mürenler falan işte o Gölbaşı gazinolarında falan çıkarmış. İşte bana kadar düşüldü sonrasında. İzmir Fuarı'nda ben yayın yapıyordum ve bir cep telefonu hediye edecektik. Ve dedim ki bunu kolay bir şekilde vermeyeyim. Oraya yanıma gelen ilk kişiye vereceğim. Bir şey isteyeceğim ve o istediğim şeyi en hızlı bana getiren kişiye vereceğim bu hediyeyi dedim ve gidenler var mı bilmiyorum. İzmir Fuarı çok böyle büyük güvenlik önlemlerinde, polis kontrolünde ve büyük kuyruklar eşliğinde, büyük bir kalabalık eşliğinde yapılıyor her sene. Bundan 4-5 sene önceydi galiba. Dedim ki şu marka telefonu kazanmak isteyen bana 3,5 numara yorgan şişi getirsin. Ve herkes atakta bekliyor. Çünkü yayının başında dedim ki bir şey isteyeceğim dedim. Herkes fuarın etrafında yani bir yerlerden bir şey bulup getiririm istediği şey diye düşündüğü için etrafta deli bir kalabalık var. Şunu düşünün, kapıda bir sürü polis var. Ellerinde şişlerle herkes içeri girmeye çalışıyor.
Bekliyorum, kimse gelmiyor çünkü içerideyim ben. Esra dedim, niye kimse gelmiyor? Yayın mı çekmiyor acaba falan. Mesajlar da geliyor ama bir yandan. Sonra haber geldi, Doğancan dinleyicilerin GBT'lerini alıyorlar şu anda. <laughs> Meğerse bunlar bizimkileri bir suç örgütü falan zannetmişler. Ben düşünemedim onu. Biraz hani baktığın zaman benim de başarısızlıklarım böyle işte, öngöremiyorum bazı şeyleri. Ve ay ama yok ya. Önce başarısızlık, sonrasında da çok tatlı hikayeye dönen bir hikayem var mesela. Bir dinleyicim, sabah 7'sinde yayına başlıyorum ve sabit telefon numarası 212'li. Arıyor fakat bir numarasını yanlış çeviriyor, farkında değil. Arıyor, açılmıyor. Arıyor, zaten hani yayına bağlanmak da kolay bir mesele olmadığı için demek ki hala bekliyorum diye düşünerek ısrarla arıyor arıyor. En son bir adam açıyor. Ya ne bu saatte arıyorsun diye, meğerse ev numarasıymış yanlış çevirdiği için. Hanımefendi diyor ki ya ben Doğancan'ın yayına bağlanacaktım. He diyor adam. Meğerse bu adamın adı da Doğan'mış. Sonra bir münakaşa başlıyor falan. Ya yanlış aradınız falan derken bu pırıl pırıl zekalı hanımefendi tekrar aynı yanlış numarayı arıyor. Ertesi gün oluyor bu arada. Sonra başlıyor tekrar işte sövüyorlar birbirlerine. Çok ileri gidiyorlar. Sonra sen nerede oturuyorsun bana yerini söyleye geliyor nokta. Bunlar buluşuyorlar. Sadede geliyor, evlendiler. Yani <laughs> hani belki de başarısızlığın başarı yolunda aklın ilk adımdır. <laughs> O yüzden <laughs> yalnız olan varsa bir hane çok şey değiştirebilir. Öyle mi Elvan Hanım? Ay çok güzelmiş. Boş ver aman der. <laughs> Bir başka hayatım boyunca en unutmayacağım hikaye, hatta bugün denk geldi. Yayında tekrar anlatasım geldi bu hikaye. Bundan 2-3 sene önce bir dinleyicim bağlandı. Ben her yayın başında bir konu başlığı belirliyorum ve dinleyicilerim bu konuyla alakalı hikayelerini anlatıyorlar. Bir çıkış noktası veriyorum aslında. O işin bahanesi. Ben arayanların mesleklerinden, konuşma üslubundan bir komedi çıkarmaya çalışıyorum. En kötü şaka. Konu başlığı oydu. Dinleyicimin yakın arkadaşının babası ailesine çok kötü bir şaka yapmış. Aslında trajikomik bir hikaye. Diyor ki ben Umre'ye gitmeye karar verdim. Ve örf adet işte böyle kutsal topraklara giden insanlara şey yaparlar ya, eş dost, eşraf, işte hadi hoşça kal, güle güle git, dualar eşliğinde işte ziyaret edilir gitmeden önce alışveriş yapılır, hediyeler alır vesaire. Neyse bu amcamız ihramlarıyla beraber gidiyor. Havalimanında bütün aile onu yolcu ediyor, pasaporttan geçiyor. 2-3 gün adamdan ses yok. <laughs> Telefon geliyor. Oğlan açıyor telefonu, oğlu. Babanız öldü, gelin cenazesini alın diye. Ama arayan Suudi Arabistan konsolosluğu değil, Tayland konsolosluğu.
Bu dayı Allah yoluna diye Allah yoluna gitmiş <laughs> ve diyorlar ki telefonda, yalnız biz ulaşamadık bu adamın ailesine ve bizim de usulümüz, burası bende büyük bir soru işareti, oraya birazdan geleceğim. Biz yaktık babanızı. Yani küllerini teslim almak için dilerseniz gelin, yoksa biz bunu dökeceğiz diyorlar. Çocuk söyleyemiyor annesine, abisine anlatıyor. Beraber atlıyorlar. Ben de gittim Tayland'a. Turistik bir geziydi. 14 saatlik Tayland yolculuğunu tamamlıyorlar, gidiyorlar. Kavanozda babalarını uçakta alıyorlar, geliyorlar. <laughs> Ve söyleyemiyorlar, rezil olacaklar. Çünkü adam Umre'ye gitti zannediyor herkes. Çocuk sahipsiz bir cenaze buluyor nasıl hallediyorsa. Babası gibi bu cenazeyi tören yapıyorlar, gömüyorlar. Anne tutturuyor işte ben göreceğim kocamı son kez. Yok yok göremezsin işte orada bir okundu bilmem ne oldu falan, açılmaz daha yüzü falan diye bir şekilde ikna ediyorlar. Ben vallahi şimdi sonrasında Tayland'da yaşayan bir arkadaşımla bunu çok konuştum. Sormadan ya da işte onun dini bilgilerine bakmadan yapmaları mümkün değil aslında diyorlar. Biraz da sordum, soruşturdum, bu giden dayımız da varlıklı bir abimizmiş. Yaşta böyle 60 yaş üzeri biraz. Diyorum ki muhtemelen artık yeter, ben sizinle mi uğraşacağım deyip orada yeni bir hayata başladı böyle bir yalanla. Umarım öyledir bu arada. İnşallah böyle bir yalan söylemiştir. Hayatına baksın, keyfine baksın ama eğer gerçekse de bayağı üzücü. Ama çok tatlı şeyler de oluyor yayında. Bunlar da tabii ki yani dediğim gibi trajikomik. Bu benim son sürelerim mi? Konuşma sürem mi? Ha, ay daha bir sürü şeyim vardı anlatacak. Hızlı anlatayım. Bir kere de bir dinleyici bağlandı yayına, bana dedi ki Doğancan ben kocamla kavga ettim, Ankara'dan yola çıktım, hesapladım, depom İzmir'e kadar götürüyor. İzmir'de de bitiyor artık arabanın benzini. Arabada da 3 tane küçük çocuğum var. Cebimde de 5 kuruş para yok. Arabada yatacağım İzmir'de. Dedim niye İzmir'e gidiyorsun? Yani madem öyle git arka sokakta bir yerde yat yani bu yolu yapmanın anlamı ne? Benzin kalsın en azından. Yok dedi, uzaklaşmam lazım. Sorunlar bu şu. Çok duygusal şeyler de yaşanıyor yayında. Biz karşılıklı bir ağlaştık yayında. İzmir'de yaşayan bir dinleyicim sık sık mesaj attığı için tanıyorum artık ismen. Dedi ki Doğancan lütfen o kadına söyle, numaramı ver gelsin ben de misafir olsun dedi. Radyodan hiç tanımadığı, sadece sesini duyduğu bir insanı evinde misafir edecek özveriyle o dinleyicim onu evine aldı, yıkadı, pakladı, çocuklara baktı ve bir hafta boyunca bu kadıncağızı misafir etti. Ya da ne bileyim bir dinleyicim var, sesi çok güzel. <laughs> Görme engelli bir dinleyicim var, Mizgin, Aydın'da yaşıyor. Sık aralıklarla yayına bağlanıyor. O kadar güzel bir sesi var ki, yani hayatım boyunca bu kadar güzel bir ses duymadım diyebilirim. Her bağlamda güzel şarkılar söylüyor. Dedim ki Mizgin'cim, ben senin bu güzel yorumlarını izlemek de isterim. Keşke böyle videoya çeksen kendini de YouTube'a falan koysan. Dedi ki benim telefonum tuşlu, kamerası yok. Ben o an içimden dedim ki hallederiz bunu. O gün telefon ulaştırdı bir dinleyicim radyoya. Sene kaçtı hatırlamıyorum ama iPhone'un o dönem son çıkmış olan modelini bir dinleyicim almış radyoya yollamış, lütfen bunu Mizgin'e ulaştır diye. Bunları niye anlatıyorum? Radyo öyle bir şey ki artık belki birçoğumuzun dünyasında eski popülerliğini yaşamıyor. Bu da haklı gerekçelerden dolayı, teknoloji, o bu şu ya da yoğun hayat koşuşturmamız. Ama radyo bence en samimi iletişim aracı. Allah bir daha yaşatmasın. 99 depreminde zaten telefonlar bu kadar, hani internet yokken televizyonlara ulaşamıyoruz, evlere giremiyoruz. Hepimiz radyodan haberleşmeye çalıştık. Ne oluyor, ne bitiyor diye. Hepsinin ötesinde radyo bir iletişim aracı. Ve bu iletişim aracını da samimi bir şekilde değerlendirdiğiniz zaman o kadar çok hayata dokunabiliyorsunuz ki en unutamadıklarımdan bir tanesi, her böyle ay bak yine duygulanıyorum bunu anlattığımda. Ya da anlatmayacağım bunu. Ağlaya ağlaya anlatamam ya. Çekiyorlar beni. <laughs> Alacak mısınız siz de? Evet. Tamam. Ağlamazsanız anlatamam. Şakalar yapıp unutmaya çalışıyorum. İstanbul'da bir söyleşi yapıyorum. Ya bunu anlatamam. Anladın mı? Bu kadar da ağlamıyordum. Çok duygulandım. Bir dinleyicim geldi. Ağlayacağım. <laughs> Dur bunu sonda hızlıca anlatırım. Ya da hızlıca anlatayım. Şurada anlatayım. Bakmayayım size. Bir dinleyicim geldi. Dedi ki doğancan ben Antalya'dan geliyorum ve kanserin son evresindeydim. Artık yani öleceğime inanıyorum. <laughs> Ben dedi senin sayende iyileştim. Sana teşekkür etmeye geldim dedi. Yanımda kimse yok, ailem yok ve bu kadar ağlamıyordum. Bugün çok duygulandım. Ve <laughs> ben eğer şu an hayattaysam önce Allah sonra senin sayende hayattayım deyip bana bir sarıldı. Ve ben o an şey düşündüm, yani bu yaptığım şey aslında <laughs> ay Müge Anlı'ya mı geldim ben de? <laughs> Vallahi bu kadar bir peçete versin bir Müslüman ya. Ay bir peçete yok mu hiçbir yerde? Ben dedi hakikaten sarılacak mıyız? Tamam, evet, teşekkür ederim.
Aa, vallahi arkamdan sakın konuşmayın. Geldi ağladım ağladı diye. İnsanız hepimiz. Ben dedi eğer iyileştiysem tamamen senden aldığım güçten dolayı iyileştim dedi. Belki öyle değildi ama o buna ikna olmuştu. Bir hemşire hastane odasına bak sana iyi gelir dinle diye beni önermiş ve sabah uçağıyla Antalya'dan İstanbul'daki etkinliğime geliyor. Etkinliğim biter bitmez de evine geri dönecek. Yani bunu zorla yaptıramazsınız kimseye. Ya da benim bu şehirlere gitmiş olduğum etkinliklerde bu kadar hikayenin ardından ben bir video hazırlamanızı rica etmiştim. Hazır mı o acaba? Ben diyorum ki işte az önce dediğim gibi şu şehirde şurada olacağım. Hadi gelin beraber buluşalım. Şu an yapmış olduğum sohbetin 2-2,5 saat sürdüğünü düşünün. Dinleyicilerimle sohbet ederek, mikrofonu da onlara uzatarak karşılıklı bir etkileşim kuruyoruz ve bağlarımızı kuvvetlendiriyoruz. Ve ben her gittiğim ilin meşhur türküsünü o dinleyicilerimle etkinliğin sonunda beraberce söylüyorum. Şimdi hadi gelin o etkinliklerden birkaç bölüm izleteyim size. İstanbul, Antalya, Denizli ve Ankara.
Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Bunlar <laughs> benim bir gün o günleri görürsem yaşlandığımda açıp yine az önceki gibi salak salak ağlayarak izleyeceğim videolar. Hikayeme ortak olduğunuz ve yeni tanıştığım sevgili misafirlerimizle tanıştığım için de çok mutluyum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım beni dinlemeyenler de ufaktan bir kulak kabartır. Ben de biraz daha reytingimi yükseltirim. Yerimi sağlamlaştırırım.